Selam arkadaşlar. Bir süre önce kutu açılımını yaptığımız akıllı saatimizin şimdi ise detaylı incelemesiyle karşınızdayım. Evet, öncelikle saatimizin detaylarına şöyle bir göz atalım. 1.22 inç yuvarlak LCD yüksek kapasitif dokunmatik ekran bulunmakta. 0 teknolojisini kullanmakta. 350 mAh de bataryası bulunmakta. Bu kullanımda bir günü çıkarabilirsiniz. Ancak normal kullanmadığınız beklemede de ise 3 gün kullanma imkanınız bulunmakta. Siz de gerekli gereksiz bütün uygulamaları bildirimlerini alabilmektesiniz arkadaşlar. Saatimizin ekranını iki türlü aydınlatabilirsiniz. İlki hareketle. Evet, böyle yaparak saatin ekranını açabilirsiniz veya fiziksel tuş yardımıyla da ekranı açmamız mümkün. Saatimizin arayüzlerine evet. Arayüzleri bunlardı arkadaşlar. Ve telefonumuzu eşlemek için öncelikle bir kare kod var. Bu kare kodu Android olanını veya iPhone kullanıyorsanız seçebilirsiniz. Telefonunuzdan herhangi bir kare kod uygulamasıyla buraya okutuyorsunuz. Sizi APK sitesine yönlendiriyor. O uygulamayı kurup telefonunuzla saatinizi eşleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Evet, telefonumuzu açalım. Uygulamayı bu arkadaşlar kurduktan sonra açıyoruz. Gördüğünüz gibi saatimizin ismi burada yazmakta ve bağlı olarak görünmekte. Buradan bildirimleri yönetebiliyoruz.
Bildirimlerini almak istediğiniz veya almamak istediğiniz buradan seçebiliyorsunuz. Yani açıp kapatabiliyorsunuz. Hangi uygulamadan bildirim almak veya almamak istiyorsanız. Geri gelelim. Burada adım sayar özelliği bulunmakta. Aynı şekilde kilometre ve kalori de görmektesiniz. Çıkalım. Ve burada da uyku takibi var arkadaşlar. Uyku kalitenizi ve uyku saatinizi, derin uykuyu görmektesiniz. Çıkalım. Uygulamamız kısaca böyleydi. Tekrar saatten devam edelim. Bizim menüsüne hemen şöyle sola, sola kaydıralım. İptal diyelim. En başa bir gelelim. Evet, burada bir numara çevirelim. 0 500. Evet, bu numarayı arayalım. Evet, şu an numara çevriliyor. Şöyle dışarıya verelim.
İçin 2'yi, ürün ve servisler için 3'ü, sarı kutu için 4'ü tuşlayınız. Bilginizi tekrar dinlemek için lütfen yıldızı tuşlayın.
Gördüğünüz gibi saatimizden arama yaptık.
Eksik veya hatalı giriş yaptınız. Tarife ve kampanyalar için 1'i, TL iş.
Evet. Buradan dilersek sonlandıralım. Evet, aramayı sonlandırdık. Bir alta geçelim. Buradan arama günlüklerine bir göz atalım. Evet, burada aradığımız numara veya gelen aramaları görmekteyiz arkadaşlar. Bu şekilde aramak istersek de üzerine gelip basıyoruz. Ve gördüğünüz üzere şu an arıyor. Evet, sonlandıralım. Diğeri alta bir geçelim. Evet, ayarlar. Burada Bluetooth ayarları açık, görünürlük kapalı. Burada bağlı olduğumuz telefonun adını görmekteyiz. Geri gelelim. Burada saat zaten işli.
Burada ise görmekteyiz arkadaşlar. İlk baştaki bunu kapalı yaparsanız, yani hareket yaptığınızda saatin ekranı açılmaz arkadaşlar, o özellik. Alt tarafta uzun süre hareket etmediğinizde saat titreyerek sizi uyarmakta. Sleep Manager, bu da uyku takibi arkadaşlar. Saatten de uyku ne zaman uyuduğunuzu veya uyku kalitenizi görmektesiniz. Hemen geri gelelim. Altta ses. Hemen görüntüle. Bu da ekranla alakalı. Evet, ekranla alakalı. Parlaklık 5. Buradan azaltıp arttırabiliriz. Ekran açık kalma süresi 10 saniye, 15, 30, 60 ve süresiz bulunmakta. Hemen geri gelelim. Buradan dilimizi seçebiliyoruz. Bir sürü dil bulunmakta. Türkçe dedik ama yine de bazı yerler İngilizce arkadaşlar. Burada da saatimizi sıfırlayabilmekteyiz. Bir alta geçelim. Burada da kaçırdığınız bildirimleri buraya basarak görmektesiniz arkadaşlar. Herhangi birine girelim. Buradan okuyabilirsiniz. Hemen geri gelelim. Aynı şekilde dediğim gibi bir sürü bildirim alabilmektesiniz arkadaşlar. Hemen bir alta geçelim. Evet, adım sayarı burada görmekteyiz. Buradan kendinize bir hedef seçebilirsiniz. Şöyle bir başlatalım. Adımımızı saymaya başlasın. Geri gelelim. Hemen bir alta geçelim. Burada da aygıtınızı kaybettiyseniz veya nerede olduğunu bilmiyorsanız bulabilirsiniz. Hemen aygıtı bul diyelim. Evet. Evet. Şimdi tekrar bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi telefondan şu an hem titriyor hem de ses gelmekte. Tekrar bir deneyelim. Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen geri gelelim. Burada gelen mesajlarımızı okuyabilmekteyiz. Hemen bir açalım. Mesela şunu bir açalım. Evet, gördüğünüz üzere mesajı rahatlıkla okuyabiliyoruz.
Bir tane daha girelim. Veya buradan yanıtla diyerek hazır mesajlardan dilediğimizi karşı tarafa gönderebiliyoruz arkadaşlar. Veya arayabiliyoruz. Yakalama. Bu da arkadaşlar tıkladığımız an telefonumuzda, evet, Android diyoruz. Başlatılamaz bir bakalım. Sonunda <laughs> başlatabildik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuraya basarak fotoğrafı çekelim. Evet, şu an fotoğrafımızı çekti. Bu şekilde görünmekte. Bir de telefonda bakalım. Bunda da bu şekilde görünmekte arkadaşlar. Evet, buradan da çıkalım. Hemen bir alta daha geçelim. Evet, burada da alarmı görmekteyiz. Evet, burada 8 diye ben alarm kurmuşum. Buradan açıp kapatabiliriz. Derseniz tekrar bir alarm kuralım. Evet. Kurduk. Şu an alarmımızın şu an devreye girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar alarm devreye girdi. Sesi duyuyorsunuz. Evet. Buradan gördüğünüzde dahil şey yapabiliyorsunuz. Buradan da uyuyorsanız erteleyebiliyorsunuz. Biz şu an gördük diyelim. Yani alarm sussun dursun. Bir daha çalmasın. Çünkü diğer türlü ertelediğinizde tekrarlıyor kendini. Sizi uyandırana kadar. Alta geçelim. Evet, burada Siri diyor. Burada da konuşuyorsunuz sanırım. Bunu tam denemedim. Çıkalım buradan. Da bizi kare koda yönlendiriyor. Hemen tekrar başa gelelim. Evet arkadaşlar, menüler bu kadardı. Bir de arama geldiğinde nasıl görünüyor saatimiz, ona bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere şöyle telefondan da göstereyim. Şu an saatimiz deli gibi titriyor.
Buradan açarsanız telefondan görüşmeniz veya Bluetooth kulaklıktan görüşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde saat üzerinde herhangi bir hoparlör veya mikrofon girişi olmadığı için görüşme yapamıyorsunuz veya reddedebiliyorsunuz oradan veya tekrar arayabiliyorsunuz. Evet, tekrar bir arayalım. Evet, hemen şöyle bir reddedelim. Bunlarda saatimiz böyleydi arkadaşlar. Hemen şöyle bir mesaj geldiğinde saatimiz nasıl görünüyor bir ona da bakalım. Evet, şu an mesaj geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde okuyabilmektesiniz. Hatta tekrar bir deneyelim. Evet, tekrar bir mesajı görelim. Evet, gördüğünüz üzere direkt ekranda belirdi. Az önce bildirim 3-4 bildirim diyordu. O fazla bildirim gelince arkadaşlar öyle gösteriyor. Tek gelince ekranda kocaman bildirimi okuyabiliyorsunuz veya detaylı şuradan hemen detaylı okuyabilmektesiniz arkadaşlar. Mesaj da böyleydi. Ve mesajları gördük. Az önce de zaten sosyal medyadan gelen Twitter olsun, Instagram olsun veya Outlook olsun mesajları, bildirimleri gördünüz arkadaşlar. Aynı şekilde öyle bildirim gelmekte. Bu arada saatin ağırlığı 58 gram, merak edenler için onu da belirteyim. Bu şekilde iOS ve Android ile uyumlu. Ancak Android ile daha uyumlu çünkü iOS'ta bazı sorunlar oluyormuş. Onu da belirteyim arkadaşlar. Android ile neredeyse tam uyumlu diyebilirim. Şöyle yanlardan farklı açılardan da göstereyim. Bu arada acil aramayı da göstereyim size. Şurada bir sos bulunmakta. Oraya basılı tutuyorsunuz ve acil arama devreye giriyor. Hangi numarayı kaydettiyseniz o numarayı çeviriyor. Ben babamı kaydettim. Şu an babamı arıyor arkadaşlar. Hemen sonlandır diyelim. Evet, sonlandırdık. Olarak unutmadan arkadaşlar, saatimizin bağlanıp bağlanmadığında şu şekilde görmekteyiz veya bağlantıyı kesebilmekteyiz arkadaşlar. Aynı şekilde saatimizin ismi bu şekilde görünmekte.
Şarj olayını da göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bu mıknatıslı pini bu yuvaya şöyle denk getiriyoruz. Zaten mıknatıs olduğu için direkt gördüğünüz üzere kendisi kavradı. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi yapışıyor kendisi direkt. Sonra kutu içinden çıkan USB'mizi de şu şekil takıyoruz. Bu ucu da adaptöre takıyoruz. Ve böyle şarj oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3 çubuk şarj oluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Evet. Böyle şarj olmakta. Göstereyim. Saati koluma takıp bitirelim videoyu. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki farklı videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.